500 bin dolar Ender. 500 bin dolardan bahsediyoruz. Benim bir yılda kazandığımdan daha fazla para.
Kendi paramdan verdim.
Nereden olursa olsun. O kadar parayı nasıl çıkarıp veriyorsun?
Hibe etmedim Selim, borç olarak verdim.
Neyse ne. Benim niye haberim yok? Niye benden gizliyorsun?
Faruk durumunun bilinmesini istemiyordu.
Ben herkes değilim Ender. Ben senin kocanım. Bunu benden saklamayacaktın. Faruk'u korumak için beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Biraz sakin olur musun lütfen?
Bana söylemeye tenezzül bile etmedin.
Ayrıca Faruk'a senden habersiz borç vermemeliydim. Özür dilerim. Lütfen bana mesafe koyma Selim. Zaten yeterince üzgünüm.
Sude bilerek ağzından kaçırmasaydı hiç haberim olmayacaktı.
Faruk'a söz verdiğim için sessiz kaldım. Senden gizlemek istediğim için değil. Kendini benim yerime koy. Çocukluk arkadaşın gelip...
Genç kızlık aşkın.
Gene mi başlıyoruz?
Hayır. Ben hiçbir şeye başlamıyorum. Yanlışını düzelttim. Faruk için sadece çocukluk arkadaşın diyemeyiz.
O parayı sadece sıkıntıda olduğunu öğrendiğim için verdim. İlk defa böyle bir yardım istedi. Hayır diyemedim. Hepsi bu.
Tamam, sen öyle diyorsan ben de konuyu kapattım.
Bana uzak davranma lütfen. Buna dayanamıyorum.
Çok kızdım Ender.
Biliyorum. Haklısın ama daha fazla uzatma lütfen. Bak ben iyi niyetimi göstermek için çabalıyorum.
Farkındayım. Yaman'ın kalması için de bu yüzden ısrar ettim. Hayır demekten yorulduğun için belki de.
Senin gözlerinden bakmaya çalışıyorum. Sözünü dinleyerek benim dünyam dışındaki hayatları anlamaya çalışıyorum. Yaman benim baktığım yerden bir kömür parçasına benziyor. Ama sen işlendiğinde onun bir elmasa dönüşeceğini söylüyorsun. Ben de senin haklı çıkmanı istiyorum.
Tamam, bana öfkelisin. Ama neden babamın adı sana küfür gibi geliyor?
Lütfen tekrar başlamayalım.
Aksine bir problemimiz varsa hiç bitirmeyelim. Sorunumuz neyse konuşup yüzleşip çözelim.
Efendim Burcu.
Selim Bey, özür dilerim, notunuzu şimdi aldım. Reyhan Hanım'a çiçeği eve mi iş yerine mi yollayayım?
İş yerine yolla.
Peki efendim, notta mesajınızdaki gibi.
Evet Burcu. Birazdan ofise geliyorum zaten. Konuşuruz.
Peki efendim, hoşça kalın.
Görüşürüz. Şey için...
Özel bir gün mü?
Hayır. Yani dün bir görüşme yaptık da.
Sen dün Reyhan Arsen'le buluşmak için mi evden çıktın?
Evet.
Üstelik telefonun da kapalıydı. Sana sorduğumda da hiçbir şey söylemedin. Şimdi de çiçek yolluyorsun. Gülme Selim.
Hayal gücüne hayranım.
Öfkeni benden böyle mi çıkarıyorsun?
Kendimi sana savunmayacağım bile çok saçma.
Öyleyse niye o kadınla buluştun? İş ilişkiniz bitmedi mi sizin? Hasta yatağından kalkıp neden o kadınla görüştün?
Ender ya, benim bazı nasıl desem şeylerim vardı. Sorunlarım. Gerçekten durumu bambaşka yorumladım. Evet hayatım. Gerçekten ağlama. Eğer içinde şu kadarcık bir kuşku varsa davayı ben alırım. Tamamen üstlenirim.
Sen bu davaya karışma Selim.
Neden? Ender, haberin var mıydı? O sözsüzlükten.
Üstünden 8 yıl geçti. Ben o zaman nasıl hallettiklerini sormadım. Halledin dedim. Halletmişlerdi. Babamla barıştıktan yıllar sonra şirkette bana verilen ilk büyük projeydi. Ben kendimi babama kanıtlamak için bir fırsat olarak gördüm.
Ha bugün yarın ne fark eder? Hazır gerginken kavga edelim. Daha iyi bile olur.
Kavga etmeyebiliriz.
Hı. Her taraftan ayrı ayrı ihanete uğradığımı düşünüyorum.
Beni de arada harcama prenses.
Senin de hayatımı pek kolaylaştırdığın söylenemez.
Sen hepimizle baş edecek güçtesin.
Biliyorum, bunu da atlatacağım.
Günün en güzel saati bu. Bakmadan söyleyeyim babandır.
Efendim baba.
Yemin ederim bir yerlerde gizli kamerası var bu adamın.
Hı hı.
O insanlara bir söz verdim ben.
Verdiğin söz yaşayacaklarımızdan daha önemli olamaz.
Lütfen beni tehdit etme prenses.
Tehdit etmiyorum bir tane. Yaşanacakları söylüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.